Arkadaşlar, Musa birlikte gördüğünüz gibi Pet Simulator X oynuyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi doksan dört milyon para kastım. Ee, bir de bunda işte şu kayakla kaça gelmişim? üçe gelmişim gördüğünüz gibi. İşte şu yirmi milyon şeyi tamamlayacağım. Ondan sonra da şunu alırım yani. Şu hoverboard artık benim olur. İnşallah tabii. Şu. Bu arkadaşlar. Tabii ki ben hangisini istiyorum? Tabii ki ben bunu istiyorum. Tabii ki bu oyunu yüz K Robux yatırmak lazım. Bu da partner. Top on. Bu da top yüz. Zaten V I P'lere. Bunu bilmiyorum. Bunu ha bu şeye de alıyorsun. Kodla bunu da Game Pass. Hadi ultradakileri açıp <coughs> başlayalım o zaman. <coughs> Hadi başlayalım. Ben hiçbirine bakmayacağım arkadaşlar. Sadece buna bakacağım. Zaten bayağı bir çıkıyor Legendary olsun. Sadece zaten Legendary. Yani ben de o Mystical şansı yok. Öyle söyleyeyim ben size. Ben de o Mystical şansı yok. Ben hiç e, hiçbirine bakmayacağım. doksan, e, doksan beş milyon paranın hiçbirine bakmayacağım. Öylece açılacak. Neler çıktığıyla ilgili hiçbir fikrim yok. Hadi bakalım. Aa, bir tane Legendary çıkmış. Abi ben hemen özür dilerim onu yaptığım için. Hemen şuradan. Bir bakıyordum Mystic. Ya ben şeyde çıkartmıştım zaten. Şimdi göstereceğim. Ben zaten şeyi çıkartmıştım. Şuradan göstereyim size. O oyun bir kastı. Heh. Arkadaşlar biraz fazla kasıyor. Biraz fazla gittik. Bir tık fazla. Ha, ben zaten bunu çıkartmıştım gördüğünüz gibi. Go Lord. Bunu ben çıkarttım. Bundan toplam altı, altı tane çıkarttım ben. Osman'ım nereye gidersin? Haydi bakalım.
Ne çıktığını hiç bilmiyorum. Kapatıyorum çünkü orayı. Abi inşallah Mystical çıkar. İnşallah. Yani doksan milyon para var yani. Bir zahmet çıkar. İnşallah tabi. Bir yaklaşık on tane açtık. Bu video bir dört beş dakika sürer. Böyle söyleyeyim. Yani ne dört? Ay. Bir on beş dakika sürer. Egg açılımı. Ya bizde böyle yapacak bir şey yok. <sighs> Hadi inşallah güzel şeyler. Hayat nasıl gidiyor arkadaşlar? Bakalım motor hakimiz şu el açılsın. Bakalım motorumuz kaç kalmış? on bir dakika. Basarız olmadı ya. Bak, tahmin edeyim şu an bir dört beş tane Legendary çıktı bile. Tahmin ediyorum bak. Rare zaten her dakika. Rare'ımız olmaz olmaz. Arkadaşlar pet satan olursa alabilirim. bir milyon elmas olur. bir buçuk milyon, iki milyon. Pet takası yapabiliriz. Elmas yavaş yavaş biriktirmeye çalışıyorum. Kaldı altmış altı milyonumuz. Şimdi bununla beraber altmış beş olur. Bununla beraber altmış dört. Böyle devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Sınavlar var zaten. Bizim ilk sınavımız bu hafta çarşamba, yani dört gün. Ya, matematik sınavımız var. Zaten ben matematikten seksen beş almıştım. O yüzden en kolaydı. Yine aynı konulardan çıkacak. Ekstra bir konu işledik, o kadar. Birden basit olacak. Biraz fuse, fuse falan yapacağız. yirmi üç tane açmışız.
Arkadaşlar en son göreceğiz bak. Ee, ben yedi tane pet takıyorum. Ee, envanterimde de yedi tane pet vardı, hiç başka hiç yoktu. Şey yapacağız. Ee, işte kaç tane pet açtıysak ondan yedi tane çıkaracağız ve kalan pet sayımızı göreceğiz. Bakalım kaç tane yapmışız. doksan dört milyon, doksan beş milyon şeyden kaldı elli beş milyon. Bununla beraber elli dört. Ya ben de tahminim şu e, ilk en üsttekiler var ya, siz zaten görüyorsunuzdur. Hatta şimdi göstereyim. Şu en üstteki üçlü var ya arkadaşlar, şunlar. Buradan. Oyun bir bak geldi. Ha. Beleşten ortadaki temiz. Şu ilk üçteki muhtemelen çıktı. Belki Mystical. Derler zaten Mystical. İlk üç harici Mystical. Devam ediyoruz. Kaldı elli milyon para. Bakalım neler çıkacak. İnşallah. Ya bilmiyorum, hiç bak hiç tahmin etmiyorum da belki bir tane Mystical'ımız vardır ya. Belki bir tane. Bir umut. Bir Mystical, hadi bakalım. Patatesçi geldi. İnşallah patatesçinin şansına bir Mystical çıkartırız hadi. Ya Legendary çıkarsa çok sevinmem ama Mystical'a sevinirim. Mystical zor çıkıyor çünkü. Legendary basit. Legendary vallahi basit. Abi telefon bir yanıyor var ya arkadaşlar, bir bilseniz. Yok böyle bir yanma. Ha bak geldi. Yapacak bir şey yok, bir ayarları açacağız, şey yapacağız. Aa, grafik ayarı da bak ayarda. Şey yapacağım, duyuyorum bundan sonra bir çıkıyor. Hey leader, chop it down, this one taşıdan. Tatmış yagallı bonanza.
Kaldı otuz yedi milyon. Bakın otuz yedi. Bakın. Yeah, matematik konuşuyor. Aga burada. Ya şimdi söyleyeyim, en az bir on tane Legendary çıktı. Şu en baştaki var ya, e, en üstten ikinci. Rare'dan sonra. O ve ondan sonrası çıkmıştır. Mystical çıkmadı muhtemelen. Vallahi bilmiyorum. Ya Legendary çıktığını biliyorum. Legendary çıktı. Adım gibi eminim. on dakika oldu bile. Daha şey yapacağız bunları, Golden da, Rainbow da, Fuse'u de falan filan her şey. Acaba Ultra Lucky ile Ultra Lucky'nin kaç dakikası kalmış? altı. Arkadaşlar e, tahmin edin sizce, bak otuz videonun on dakika on, onuncu dakikasındayız. otuz milyon para var. Sizce kaç tane daha Legendary çıkar? Siz görüyorsunuz arkadaşlar. Ya tahminen kaç tane Legendary çıkar? Onu yazın bir. En sonunda hesaplayacağım kaç tane Legendary çıktı diye. Yazın arkadaşlar. Ya yorumlar kapalı olabilir. Ona dikkat etmiyorum ben. Zaten yorum atan yok adam akıllı. Adam akıllı bir takipçimiz yok. Ee, şey yapabilirim. Bir yüz aboneye bir gelirsek Allah'ın izniyle. Yavaş yavaş. Zaten şu an yedeklediğim videolar var. Kaldı yirmi altı milyon para. yirmi beş milyon kaldı. Sizce arkadaşlar kaç tane dediğim gibi Legendary çıkar? Ben diyorum ki Legendary'den fazla Rare çıkar, çıkar. Ama hiç bilmiyorum bakın. Yani Legendary'den fazla, ay Rare'den fazla, ay Legendary'den fazla Rare çıkmıştır. Kim rank atlamış? Bu, bu, oy adamlara bak lan. Ay petlere bak adamlar. Mystical Rainbow'lar var lan. Neyse en son bu adamla bir trade yapabiliriz. Belli olmaz. Ben diyorum ki Mystical çıkmaz. Çıkmadı da. Bakalım geriye kaç milyon para kalmış? on yedi milyon. Bence Mystical çıkmaz. Kalıbımı basarım. Mystical çıkarsa ee, kainat yani. Öyle söyleyeyim. Anlayanlar anlar. Osman Aga. Osman'ım nereye gidersin?
Hadi bakalım. Oo. bir, iki, üç. Hadi lan. Öyle salak salak şeyler yapıyorum bakalım. Kaldı on iki milyon. Hadi bakalım Yasin. Kaldı son dokuz milyon. Yani yedi milyon şu an. Bir beş tane daha falan açabiliriz galiba. bir iki üç. Ya bir dört beş tane daha açarız. Yani şu altta yetmiş üç yazar. Bakacağız. Tüm para bitsin kaç tane yazacak. Yok. yetmiş bir yazacak. Şimdi arkadaşlar ben iki tane gördüm bu zamana kadar. Bir tane, iki tanesi de Legendary'ydi. O yüzden Legendary'miz rahat var. Ee, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Açıyorum. Açtım. Ya Mystical çıkmamış ya. Çıkmamış ya. Şöyle bir yapalım. Oo ama bayağı çıkmış. Oha. seksen ikiden yetmiş ay seksen ikiden yedi çıkarsak baksana abi şu özellikleri genelde diamond. Genelde coins pardon. Süper Teamwork falan var lan. Tamam hadi bakalım. Bir çık gir yapalım serverdan. Dur önce hangi adamla trade yapacaktık? Şu muydu? Yok. Bakalım bir trade yapalım. Evet çıkalım bir serverdan bir tekrar bir gir çık yapalım. Şans. Ay ne şansı ya. Videonun on beşinci dakikayız. Like at, bir, e, bu videoya bir like, bir abonenizi alırım. Bu oyun neymiş lan, belki onun da videosunu çekeriz. Alo.
Ha, Pet Simulator X'miş lan zaten. Bu ne? Belki bunu çekebiliriz. Şu en alttaki var ya, Planet Activity yazan. Sondakilerden ne çekebiliriz? En son bakarız ya. Ben ayarlarım size göre. Siz istediğiniz bir şey söyleyin aga. Arif çeker. Bakın Mortal Kombat olabilir. P U B G olabilir. Brawl Stars olabilir. Bilgisayardan bir C S belki. Zula belki. P C'den Brawl Stars oynarım. Dur şu sıcaklığa ben bakmak istiyorum. Ama bu hala bug'da. Abi dışarıda bir lodos var var ya. Abi alt tarafa gireceğim be. Arkadaşlar ben girip geliyorum. Evet arkadaşlar düzelttim sonunda. Şu dört yüz K'lıktan açsam mı ya? Hı? otuz iki bitti. Basalım. Zaten basmak zorundayız. Bir tane daha açalım bundan. Ne olacak, bir şey olmaz. Rare çıktı herhalde. Aynen. Bak şimdi bu işimize yarayacak. Shop'a gidelim. Abi bunları seksen sekize şanslı yolluyorum. İnşallah olur ya. Ya hayır ya. Abi. Oh. Bundan bir tane rainbow yaparım ya. Galiba. Nasıl? Heh, oh. Dur bakayım kaç tane oldu ondan? dört tane oldu. Yani altmış üç şans. altmış üç şansa. Aa. Ama ben hayır ben yok. Zaten, zaten bunlardan rainbow var bir tane on dokuz milyon gücünde. Hadi bunlar da bir geçsin altmış üçe. Olsun. Şimdi geldik bunlara. Şimdi bunlar bayağı bir uzun sürecek. Şimdi bir ay yüzde yüze bastık olsun.
Saat dört. yüzde yüze bastım. Abi ben bundan sonra Legendary'lerimi yüzde seksen sekize değil ya, yüzde yüze basacağım. Legendary'e yüzde yüze. Abi şimdi bazen seksen, ben de o şans olduğu için seksen sekize kaybediyorum bazen. Bakın belki şimdi bunu kaybederim. Kaybettim. Şimdi bak şuradan iki üç tane, bak iki tane şey açsam Dog'dan iki tane açsam abi ne olacak söyleyeyim. Hemen bu yanacak. Ay geçecek. Ama seksen sekiz şanslı şey koysam yanmayacak. Ne işimize yarayacaksa sanki. Şimdi bir nereye gidelim? Mine'a bir gidelim. Hmm. Abi şunlara ben basayım. seksen sekiz yolla. yüz altmış üçe yok basmayacağım. Şimdi bir biçe gidelim hemen. Şimdi ee, şöyle yapmayı düşünüyorum. Bakın bir göstereyim. Şimdi şunları bir önce basacağım. Tamam mı? Bakalım bir ne gelecek. beş milyon. Ne yap? Şöyle mi yapsam? Şunları basayım. Aynen bunları bas gitsin. on beş milyon. Ha. Stage bir. Tamam, şunu bir takalım. dört tane. Füze mi atsam ya? Yapayım mı lan? Yaptım gitti. Ne geldi? Ne geldi lan? Yes be! Yes be! Ay! Oy abi efsane oldu be. Uf, abi oyunun en iyi legendary'si şu an elimde. Üf, abi yemin ediyorum gerilmiştim ya. Şarj beş ya. Başlatma şarjının beşine ya. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bunlar ben ee, Dark Matter'a yollayayım gözümüzün önünde. Bunlar bir beş gün sonra bir gelsin. Bunlar beş gün sonra gelsin.
Önce şunu abi. elli Robux. Bunu nasıl diyeyim, elli Robux'tan yedi yüze çıktı lan. Bu arada elli Robux olsaydı hemen basardım. Ama o kadar Robux'um yok. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bak, gördüğünüz gibi ben bugün yaklaşık bir elli bil altmış yok yetmiş milyon kâra geçtim bak. Ama bugün toplasanız üç saat oynadım. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.